Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube'a geri dönüyorum videosuyla karşınızdayım. En son 11 Temmuz 2018 tarihinde video atmıştım YouTube'a. Ve şu an 21 Kasım 2020, yaklaşık 2,5 senedir YouTube'a video atmıyorum. Kanalım hali hazırda duruyordu ama bilgisayardan dolayı ve sınavlarımdan dolayı video atmıyordum. Bunu da açıklamıştım bir önceki videomda zaten. Yani bilgisayarım artık video çekerken beni zorladığı için, takılmalar vesaire olduğu için video atamıyordum. Yeni bir bilgisayar aldım. Monster. Bunun zaten kutu açılım videosu bundan bir sonraki videoda gelecek. Yani bunu cumartesi günü atarım büyük ihtimalle. Yani bugün. Onu da pazar günü atarım diye düşünüyorum. Çok uzun zaman oldu. Yani 2,5 sene boyunca hem benim için hem dünya için çok şeyler değişti. Şöyle söyleyeyim. En son videoyu attığımda ben lise sondaydım. Üniversite sınavına hazırlanıyordum. Fakat şu an üniversitede okuyorum. Bu süreçte üniversite sınavını kazanamadım. Sonra mezuna kaldım. Dershanede çalıştım, çabaladım, biraz eğlendim, biraz gezdim. Zar zor zamanlarım oldu ve orada TED Üniversitesi'ni kazanmayı başardım. Şu an TED Üniversitesi'nde okuyorum, hazırlıktayım ve bir üniversite öğrencisi olarak <laughs> karşınızdayım. Şimdi salı günü, mesela bu salı vize sınavlarım var. Vize sınavlarından sonrasında bir hafta tatilim var. Bu bir hafta tatiliyle birlikte video çekmeye başlarım diye düşünerekten böyle bir şey yapmaya karar verdim ve hani bu sıralar başlamaya karar verdim. Dershane zamanında da çok eğlendiğim zamanlar oldu. Birazdan o videoyu göreceksiniz.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tahtaya magnet yapıştıracağız amına koyayım. 1'de 1, 2'de 2, 3'te 3. Olmadı. Oh!
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu 2,5 yıllık süreçte çok zor geçirdiğim zamanlar da oldu. Çok mutlu olduğum, çok üzüldüğüm zamanlar da oldu keza. Bu video çekmeye başladığımda ben 2 gün sonrasında işte çok ünlü bir YouTuber olurum, işte çok zengin olurum falan düşüncesiyle değil de Hep video çekme hakkında hep böyle isteğim olduğu için, bir hevesim olduğu için başlamıştım. Ve devam etme kararını bu yüzden aldım. Yeri geldi işte bu sene boyunca, 2,5 sene boyunca çok üzüldüğüm zamanlar oldu. Ben genelde canım sıkkın olduğunda kendimi YouTube'a atardım. YouTube'da işte video falan seyrederdim ve ben de bir içerik yapardım. Oyun videosu çekerdim. Ne bileyim arkadaşımla küstüm bu 2,5 sene boyu senelik aralıkta arkadaşlarımla küstüğüm oldu, kız arkadaşım oldu, ayrıldığım oldu falan. Kendimi hep YouTube'a atasım geldi fakat bilgisayarım uygun olmadığı için atamadım. Ve hani bilgisayarım, şimdiki bilgisayarım geldiğinden üstünden belki bir hafta geçmiştir, geçmemiştir. Ve hemen artık başlamak istedim. Çünkü eski videolarımı falan seyrettim ve dedim ki hani ben geri dönmek istiyorum. Bir şekilde çabalıyorum, bir şeyler ayarlamaya çalışıyorum. Hani planlamalar da yaptım. İşte ne bileyim Call of Duty videosu çekiyordum en son. Call of Duty Modern Warfare 1'den devam edeceğim falan diye kararlar aldım. Oradan serisini komple bitirmeyi düşünüyorum. Bunun dışında GTA 5 videoları da gelecek. GTA 5 online videoları, yani GTA 5 bitirmiştim biliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Bandicam'de çekiyordum ben videolarımı ve Bandicam çekerken de çok sıkıntı yaşıyordum. Şöyle sıkıntı yaşıyordum. Mesela bir tane oyun örnek veriyorum. İşte GTA 5 diye, GTA 5 diye, GTA 5 söyledim en son. GTA 5 diye devam edeyim. GTA 5 videosu çekerken siz beni izlerken göremiyorsunuz fakat ben video çekerken görüyordum. Sağ üst kısımda mesela 60 FPS yazıyor. Oyun oynarken 60 FPS alıyordu. Ama video çektiğim sıralarda, hani Bandicam kaydı aldığım sıralarda 30 FPS'e kadar düşüyor. Daha doğrusu FPS denir ama neyse, yani buna çok takılmayın. <laughs> 30 FPS'e düşüyordu. Hatta bazen işte patlama sahnesi oluyordu. İşte ateş etme sahnesi falan filan. Arada bir 10 FPS'e düşüp geliyordu. Ondan dolayı takılmalar falan yaşanıyordu. Nvidia'nın bir tane programını buldum. Hani ben bilmiyordum, daha doğrusu varmış. Yani belki hepiniz biliyorsunuz şu an izleyen olarak. İşte Nvidia'nın video çekme programı varmış. Yani kendi içinde bilgisayarın. Bunu denedim, bunu kullandım. Öylesine birkaç video çektim tabii deneme amaçlı. Ne bileyim bir yandan kola içiyorum, bir yandan bir şey yaparken falan video çekiyordum. Hani takılacak mı, ne bileyim sesim iyi geliyor mu, kamera iyi mi falan diye denemek amaçlı. Ve 2-3 FPS ya da hani maksimum 5 FPS düştüğünü gördüm video çekme programını açtığımda. Nvidia özel hazırladığı için hani bu benim çok işime geldi açıkçası. Ve dedim ki hani ben devam edeceğim. Dediğim gibi GTA 5 videoları da gelecek online. Ayrıca kutu açılım videosunda Emre diye bir arkadaşım var. Onunla beraber yapacağız. Onu da yarın seyredeceksiniz.
Arkadaşlarım bana çok yardımcı olacak. Keza abim de yardımcı olacağını düşünüyorum inşallah. <laughs> Bakalım. Bu zamanlarda, son zamanlarda gözlük taktım. Daha doğrusu ben video çektiğim zamanlarda da gözlük takıyordum. Fakat bilgisayar çok yakın olduğu için gözlük takmaya ihtiyaç duymuyordum. Gözüm de bozuldu. Ve hani böyle daha rahat oluyorum. Bazı videolarımda belki de az çok fark etmişsinizdir. Alttan bir yazı geçerken şöyle gözümü kısarak okumaya çalıştığım zamanlar oluyordu. Hani orada yine maksat size göstermek ama ben de oyun hikayesini anlamazsam eğer hani size de bir şey anlatamayacağım için anlamaya çalışırken gözlerim kısıyordum falan. Bu gözlük takmanın tek sıkıntısı şöyle gördüğünüz gibi hani görüyorsunuzdur. Şu an gözümden yansıyor. Hani buna nasıl çözüm bulurum hiç bilmiyorum. Yani ona inceleyeceğim. Biraz araştırma yaptım fakat şu anlık bir çözüm bulamadım. Hani bulursam onu da halledeceğim bir şekilde. Gözlüksüz yaparsam kör gibi oynayacağım. O yüzden gözlük takacağım. Birçok oyun oynayacağız. GTA 5 online olsun. Ondan sonra Call of Duty'nin serisi olsun. Korku oyunlarına da gideceğim özellikle. Ve korku oyunlarının bazılarını arkadaşlarımla oynamaya çalışacağım. Hani oynayabildiğimi, online şekilde olanları. Serious Sam 2 var. Serious Sam 2'yi ben eskiden hep internet kafede oynardım. Ve bilgisayar aldıktan sonra karar verdim. Serious Sam'i alıp arkadaşımla oynamaya karar verdim. Ve bunun videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Birçok aklımda video ve ne bileyim birçok şeyler var. Zaten önümüz karantina. Maske takıyoruz falan biliyorsunuz. Dünyada dediğim gibi çok değişiklikler oldu. Bu süreçte çok canım sıkıldığı zamanlarda dediğim gibi dönmek istiyordum fakat dönemiyordum. Ben bu videoyu çekme, yani bu videolara dönme amacım dediğim gibi yükselip bir yerlere çıkma hedefim değil. Hani öyle bir hedefim var fakat hani tek amacım bu değil. Ben şöyle düşünüyorum kendimce. Bu YouTube'a başlamadan öncesinde, YouTube'a geri dönmeden öncesinde satranca kendimi vermiştim. Satranç oynamaya başlamıştım deli gibi. Ben şöyle düşünüyorum. Bunu da hani size abi kardeş tavsiyesi olarak söyleyeyim. Bir insan kendini bir alanda bence hani geliştirmesi gerekiyor ya da kendine bir...
2 hours later.
Evet, bayağı bir düşündükten <laughs> sonrasında o cümle aklıma geldi. Doğal olması için hiçbir yere yazmıyorum bu arada. Bir insanın, her insan daha doğrusu kendine bir hobi edinmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Benim hobilerimden birisi de YouTube ve YouTube'a video çekmek. Bundan dolayı geri dönüp eğlenerek video çekmeye devam edeceğim. Ve videolarımı izledikçe de mutlu olacağım.
Bu videonun burada sonuna gelelim. Çok da uzatmak istemiyorum. Sizi de çok yormak istemiyorum. Her gün yeni yeni videolar atmaya çalışacağım. Tabii şu anki işim daha zor. Üniversitede daha zor yani liseye göre. Elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım. Genelde her gün video atardım. Bu sefer her gün video atabilir miyim hiç bilmiyorum. Ama elimden geldikçe gerekirse hani uykumdan çala yine bir şekilde ya da dışarı gezmemden, ki dışarıda çıkamıyoruz. <laughs> Dışarı gezmemden bölerek bir şekilde videolar atmaya çalışacağım sizlere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeah.